Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Allah'a iman konusunda akılları karıştırmak için sorulan mantıksız bir soruya cevap bulmaya çalışacağız.
Soru mantıksız ve basit olmasına rağmen sürekli sorulup cevabı bekleniliyor.
Soru mantıksız olduğu için aslında cevap vermeye bile gerek yok. Ama biz yine de bu konuda biraz konuşacağız.
Bizim inancımıza göre yıldızları, gezegenleri, güneşi, ayı ve dünyayı Allah yarattı.
Dağları, denizleri, madenleri, ağaçları, meyveleri, sebzeleri, hayvanları, insanları, kısacası her varlığı Allah yarattı.
Biz her şeyi Allah yarattı deyince bizi zor durumda bırakmaya çalışanlar güya zekice bir soru soruyorlar.
Soru şu: her şeyi Allah yarattı diyoruz. Peki Allah'ı kim yarattı?
Önce bizim inancımıza göre Allah'ın tarifini yapalım.
Allah her şeyi yaratandır. Yaratılan olamaz. Eğer yaratılıyorsa zaten biz ona Allah demiyoruz.
Allah'ın tanımını bu şekilde yapınca Allah'ı kim yarattı sorusunun ne kadar mantıksız olduğu anlaşılıyor değil mi?
Şimdi birkaç örnekle bu konuyu biraz daha açıklamaya çalışalım isterseniz.
Jüpiter, Venüs, Mars, Merkür ışığını nereden alır?
Tabii ki güneşten.
Ay ve dünya ışığını nereden alır?
Düşünmeden cevap veriyorum. Güneşten.
Dağlar, denizler, ormanlar, kuşlar, insanlar ışığını nereden alır?
Dünyadaki saydığım ve saymadığım her şey ışığını güneşten alır elbette.
Her soruya güneş cevabını verdin. Şimdi sıkı dur. Son sorumu soruyorum. Peki güneş ışığını nereden alır?
Hayda.
Şaşırdın değil mi? Nasıl da köşeye sıkıştırdım seni. Sorumu tekrar ediyorum. Güneş ışığını nereden alır?
Evet, şaşırdım ama bu soruyu nasıl sorabiliyorsun? Ona şaşırdım. Böyle bir soruyu sorabildiğine göre güneş hakkında yeterince bilgi sahibi değilsin anlaşılan. Öyleyse güneşi tanıyalım.
Güneşin bizzat kendisi ışık kaynağıdır. Bu nedenle hiçbir yerden ışık almaz. Eğer o da başka yerden ışık alsaydı, biz ona güneş demez, gezegen derdik.
Güneşin bu şekilde tanımını yaptıktan sonra güneş ışığını nereden alıyor sorusu hala akıllıca geliyor mu sana?
Hay Allah, su döküldü, kağıtlarım, kalem, havlu, tabak ıslandı.
Kağıdı ıslatan nedir?
Tabii ki su.
Peki kalemi, havluyu, tabağı ıslatan nedir?
Onları da su ıslattı.
Al sana ilginç bir soru daha. Her şeyi su ıslattı diyorsun. Peki suyu ıslatan nedir?
İşte bir mantıksız soru daha. Suyun kendisi ıslatma özelliğine sahiptir. Su ıslatılamaz. Islatılabilmesi için kuru bir madde olması gerekir. Biz kuru olan maddelere su demeyiz.
Bir örnek daha verip bu konuyu kapatalım isterseniz.
Bir camiye girdik. Gördük ki imam önde, cemaat arkada namaz kılıyorlar.
Cemaat namazı kılarken kime uyuyor?
Tabii ki imama uyuyor.
Peki imam kime uyuyor?
Bak kardeşim, camide bulunanları iki farklı şekilde isimlendirdik. İmam ve cemaat. Demek ki imamla cemaat farklıdır. Cemaat imama uyan kişilere denir. İmam ise kendisine uyulan fakat başkasına uymayan kişiye denir. Eğer imam da başkasına uysaydı o da imam değil cemaat derdik.
Yani bir insan hem imam hem cemaat olamaz. Bir insanın imam olduğunu kabul ettikten sonra o kime uyuyor diyen kişi aklını tatile çıkmış demektir.
Bu sorulardaki saçmalık şuna benziyor. Senin ablan senden kaç yaş küçük?
Şimdi bu sorunun cevabı var mı?
Abla yaşça büyük olan kişiye denir.
Ablan senden kaç yaş küçük diyen kişiye ne denir?
Bu basit ama aydınlatıcı örnekler Allah'ı kim yarattı gibi bir sorunun aslında hiç sorulmaması gerektiğini gösteriyor.
Bir de şunu söylemekte fayda var.
Allah'ı kim yarattı sorusuna diyelim ki bir cevap verdik ve şu yarattı dedik. Bunun arkasından gelecek soruyu tahmin ediyorsunuz değil mi?
Peki öyleyse şunu kim yarattı?
Onu da şu yarattı.
Tamam, peki şunu kim yarattı?
Şunu da bu yarattı.
Peki onu kim yarattı?
Onu da şu yarattı.
Peki onu kim yarattı?
Onu da bu yarattı.
<sighs> Yani bu soruların sonu gelmez. Siz cevap verdikçe bir sonrakine kimin yarattığı sorulacaktır.
Şimdi tekrar başa dönelim.
Allah yaratandır, öyleyse yaratılan değildir.
Ve yaratılan Allah olamaz.